Efendim Multiplayer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafında Buğra Aflaz var.
Merhabalar.
Sağ tarafında Orhun Kayak var.
Merhabalar.
Şimdi Bannerlord konuşacağız ama hemen altını çizelim. Çıkış tarihi açıklanmadı. Yani biz bu videoyu çektiğimiz esnada açıklanmadı. Belki yayınlanınca çıkış tarihi açıklanır da biz de biliriz ne zaman çıkacağını ama bu yıl içerisinde çıkacağı bilgisini vermiştik zaten. Artık bu herhalde çok büyük bir sürpriz olmazsa yüzde doksan dokuz çıkacak. Öyle dediler yani.
Evet.
Hani artık onlar da top. Hani bizde değil. Biz demedik.
Aynen öyle.
Onlar dedi yani. <laughs> E, biz de bekliyoruz. Şimdi peki burada niye toplandık? Çünkü çok güzel. Şu anda görüyorsunuz zaten bir video yayınlandı Bannerlord için. Aslında iki video yayınlandı. İkisi de at üzerindeki iki farklı askerin savaş muharebesindeki macerasını anlatıyordu.
Hı hı.
İlk asker e, ok kullanıyordu daha çok.
Evet.
İkincisi ise mızraklı dediğimiz birliklerdendi. Nasıl gördüğünüz fragmanı beğendiniz mi Mount and Blade seven iki insan olarak?
Bayağı beğendim kesinlikle. Yani eskisine göre çok daha güzel rötuşlanmış.
Evet.
Çok güzel gözüküyor. Ee, tek beklentim A I bu sefer birazcık daha iyi olsun.
Yapay zeka toparlasınlar istiyorsun yani.
Tamam. Toparlasınlar. Her şey tamam. Muhteşem bir oyun olacak.
Benim için tamamdır.
Benim için tamam.
Paketleyip gönderebilirler.
Ya bu haliyle bile oynadım o kadar.
Ee, Buğra yorum yaparken bir kelimenin al- yani kelime göre ben de altını çizmek istiyorum eskisine nazaran.
On oyunu.
Buğra yorum yaparken salak salak konuştu falan diyeceksin diye böyle bir şey oldum ama ya, güzel, sıkıntı yok, devam.
<laughs>
Öyle, öyle bir şey deme ya.
Öyle Buğra yorum yaparken bir aptal aptal konuştu. <laughs>
Kalkıp gidiyormuş falan.
Ya, ö- eskisine nazaran, önceki oyuna nazaran. Evet, önceki oyuna nazaran
Hmm.
Hı hı.
çok daha cilalanmış bir şey var.
Ama önceki oyunda çok oldu çıkalı.
Tabii önceki oyunda çok oldu çıkalı ama şey de var.
Tabii.
Yani şimdi e, Mount and Blade'i klasik, yani ben çok seviyorum. Hepimiz çok seviyoruz zaten. Ama bundan yararlanamayacak kendisi çünkü bunu hak ediyor. Yani şimdi kalkıp ya tolerans geçersek ya o kadar şey yapmamak lazım dersek haksızlık olur. Şöyle diyeceğim.
Tabii gördüğümüz her şeyi eleştirmemiz lazım.
Hı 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 hı.
Muhakkak öyle.
Aynen öyle.
Olumlu olumsuz.
E, tol- to- oradan tolere geçmeyeceğim, tolere, e, tolerans göstermeyeceğim ama şöyle bir şey var. Gerçekten ben de beğendim. Gerçekten dediği gibi e, daha da cilalanmış animasyonlar bile daha böyle en azından kılıcı çekerken daha yani gene bir gene bir kütlük var, küçüklük var.
Hı hı.
Ama daha bir temiz, e, oynanış daha bir e, daha tatlı gözüküyor. Şey var, hem olumlu hem olumsuz yorum bu aynı zamanda. O kim kime dumdum olayı yine var ama şimdi olumlu yanı şu bunun, savaşta öyledir.
Savaşta. Savaş. Evet.
Ama şimdi sonuç itibariyle bu bir oyun. Ya e, o kim kime dumduma birazcık şey gibi olmuyor.
Keyif alman lazım.
Yani hani gerçek savaştaki gibi de olmuyor. O şeyde gibi ya herkes böyle sanki e, ne, ne derler ona, varil gibi birbirine çarpıyor, sonra kılıç sallıyor, gene bir yanı var. O, yani onu aşamamışlar ama çok büyük problem mi? Hayır değil tabii ki. Bu gördüğümüz videolar daha çok o e, savaş muharebe alanı, e, muharebe alanı üzerinden gittiği için bu yorumu yapıyorum. O, esas olayı tabii ki bunun çok daha farklı yanları var. Bunu eklemek istedim e, bir yandan.
Ben de çok beğendim e, genel olarak gördüm ama şunun altı çizmek lazım. Arada devrimsel bir fark yok. Bunu
Evet.
Evet,
ben söyleyeyim.
Çok net.
tabii tabii.
Bak detaylara indiğiniz zaman kesinlikle yapımcı ekibe sorarsanız eğer olduğunu söyleyebilirler. Çok teknik şeyler söyleyebilirler ama yani oyuncu tabii uzaktan baktığı için mevzuya şu an için en azından devrimsel bir fark yok.
Evet.
Her şey çok daha cilalanmış duruyor ama mesela Mount and Blade Warband'le işte şimdiki trailer'ı koyarsan abi bu çok iyi ya diyebilirsin ama hani baktığın zaman aynı grafiği Eklersen hani arada böyle animasyonlar da bile neredeyse çok böyle hani o aman tanrım nesiller nesiller neler geçiyormuş diyeceğimiz fark yok.
Evet.
Ha bu bizim için çok büyük problem mi? Bunu oynayınca göreceğiz. Hani problem olacak mı olmayacak mı? Hala severek oynayabilecek miyiz oynayamayacak mıyız?
Aynen öyle.
Çıktığı zaman göreceğiz. Çünkü hani altı yedi sene oldu ben en son oynadığımdan bu yana Mount and Blade'in neredeyse. Ben de şeye dikkat ettim animasyonlar bazında bir ara. Adamlar nasıl ölüyor diye. Hala bayılıyorlar mı acaba? Hani, hani ölürken bir bayılma var yani.
Hı hı.
Evet.
Ha.
Ha falan diye. Yani hala öyle ölenler var arada gördüm ama şey ölen de var.
Evet. Güzel ölen de var değil mi?
Güzel ölen var. Hani böyle kılıcı vuruyor mesela pat diye kılıcın e, vurduğu yöne doğru tak diye geriye düşen
Evet.
Düşenler var.
karakterler de gördüm.
Hazır buna gelmişken ben de şey söyleyeyim o zaman. Hala eski oyundan kalma bu atların çarpıp durma olayı
<laughs> Araba
Evet.
hala kalıyor. Evet. Evet. Bu artık şeye geldi ya, şey gibi.
niteliğinde. Onu aşmak çok zor ya.
Tabii tabii.
Zor, çok zor. Ben zaten burada hani kötü kötü olarak söylemiyorum da hatta şeye döndü artık. Ee, bir nevi Dark Souls'un hani o şey ragdoll fiziği vardır ya, hani öl- öldükten sonra ayağına takılır, artık bir noktadan sonra S P'ye dönüşmüştür.
Evet.
Ya öyle oldu bir nevi.
Artık bu da böyle olacak yani.
Evet.
Evet.
Ya böyle, böyle seviyoruz.
Bu arada atla ilgili bir şey söyleyeyim. Animasyonlardan girmişken at yelesi inanılmaz derece, atın yeleleri çok güzel sallanıyor bu arada.
Evet.
Hı hı.
O e, e, ok kullanan abimizin kafasındaki tüy çok güzel sallanıyordu. Hani bunlar da ufak dikkat edilecek şeyler.
Fizik motoru, ışıklandırmalar vesaireler, grafikler o, o konuda gerçekten güzel gözüküyor orada.
Çok güzel gözüküyor ışıklandırma, evet. Ya tabii böyle best grafik
Ta- hayır hayır tabii canım.
Değil, değil.
falan değil ama ya Mount and Blade skalasında böyle çok epik büyük çarpışmaları, muharebelerin olduğu bir oyun için bence gayet güzel grafikleri var. Ben
Kesinlikle.
Evet.
kabul ederim yani bu grafikleri.
Kesinlikle yani ben de çok çok yani gayet tatmin edici buldum ben de e, şey içinde, Warband içinde.
Onunla ilgili hiç derdim yok.
Bir de bu arada hemen yapay zeka ile alakalı şunu eklemek istiyorum.
Buyurun.
E, şey ya gördüğüm kadarıyla ya da işte bilemiyorum, belki de bilerek e, uzaktan bakmış falan da zaman tanımış olabilirler yapay zekayı ama yer tutmaları açısından özellikle şu mızraklı askerle oynadığı, yani oynanılan videoda şunu gördüm ben. Biraz zaman verince rakibinize o gidiyor hemen işte e, birliklerini tepeye yerleştiriyor.
Hmm.
Hı hı.
Mesela yayaları. İşte evet, süvariler hareket ya tabii yani ben de sonuçta şey değilim hani e, oyunlardan bildiğim kadarıyla taktik şey strateji dehası değilim ama ya mantık odur ya her zaman.
Taktiksel hareketler yapıyor.
Okçuların tepeye yerleşir.
Yüksek noktayı ele geçiren avantajlıdır.
Yani benim normal evet aynen benim yaptığım şeyi oyunda yapıyor gibi gözüküyor ama tabii tek bir şey üzerinden bunu söylemek çok da mümkün değil.
Tabii.
E, ne kadar oyunda şeyinde başarılı olacak bilmiyorum ama bir tık orada bir e, olumlu yan var.
Zaten bu tarz oyunların en büyük şeyi de kendi içindeki verdiği mücadele de şu oluyor genelde. Şimdi çok fazla muharebeye, çok fazla savaşa girmiş.
Evet.
Zaten Mount and Blade'in bence önceki oyunların tıkandığı nokta oydu. Bir noktadan sonra artık savaşlar şey oluyor. Hani kaleyi görüyorsun, şeyi görüyorsun. Hani biraz artık şey, hani şunu öldüreyim, şunu şey yapayım. Çok ezbere binmeye çalışıyor. Orada tabii çok zor bir şey. Çünkü iki yüz kez savaşa giriyorsun ve iki yüz birinci savaşta sana farklı bir şey sunması oyunun büyük bir başarı olur. Bunu yapmak, ben bunu gene bu oyunu yapabileceğini düşünmüyorum burada.
Evet.
Çünkü gerçekten bu çok büyük bir mevzu bana sorarsan.
Evet.
E, ama mesela en azından şunu görmek isterim. Farklı ırkların e, farklı şekilde taktiksel avantaja sahip olmasını veya beş yüzüncü savaşta olsa bile bir anda hiç beklemediğim şekilde bir savaşın olması ve beni böyle hani şöyle oynarken mala bağlayıp ne yapıyor lan bu herif falan dedirtmesini isterim.
Evet.
Şeye dikkat ettim bu arada. E, emir komutadaki arayüze dikkat ettim.
Hı hı hı.
Evet, tam ona girecektim ben de.
Evet.
Abi orada mesela ilginç emirler var işte. Commander diye bir emir var. Transfer diye bir emir var. Mesela o transfer ne oluyor? Commander ne oluyor? Merak ettim ben de.
Ya ben tam ben de tam çözemedim. Bu tamamen
Çünkü zaten tam göstermiyorlar. Hani
Hı hı. Evet, göstermediler.
göstermiyorlar.
onun ne o işe yaradığını.
Ee, zaten birazdan oradan da bir hani vuracağım e, Arayüzlerde, arayüzlerde bir update var. Çok net
Evet.
Evet, çok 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 fark var, evet.
update var. Eski, eskilerine nazaran kime ne emir veriyorsunuz onu çözmesi en azından basit. Yani bire bastım şimdi neye basacağım diye okumuyorsunuz da işareti görünce falan filan.
Evet.
O kısmı güzel. Onda problem yok. Ee, dediğin bu şeyde command geçirme falan mevzusunda galiba şeye gitmişler. Ee, sadece işte bir tane siz lidersiniz, yanında dört tane companion'ın işte yüz yirmi tane askerim var gibi değil de o yüz yirmi askere atıyorum bir tanesi e, Tugay komutanı. Atıyor, ya şu an
Hmm.
Sallıyor.
ismi salladım. E, ona bağlı olan yirmi adam ve onları yerleştirme falan filan, yani o commander işte vesaire falan mevzular öyle bir şey mi? Yani Total War'daki o sisteme yakın hani birazcık detaylandırmışlar olabilirler.
Hmm.
Öyle bir şey göstermediler bu arada. Şimdi oradan vuracağım. Ama böyle bir yanı varmış gibi geldi bana çünkü şeyler var. Bayraktarlar falan var arada.
Evet.
Hı hı, evet.
Yani öyle bir şey yordum ben onu. Bilemiyorum ne kadar tutacak. Vuracağım yer ise şurası. Normalde işte minimap'te vardır ya hani e, önceki oyunlarda işte orada mesela tıklarsanız hemen orada bir bayrak dikilir, adamlar oraya gider mesela.
Evet. Evet.
Öyle bir arayüzde muhtemelen var ama göstermediler. Niye göstermediler? Hazır mı değil? E, güvenmiyorlar mı ya da çıkarttılar mı? İşte e, bu az evvel bahsettiğim Total War'daki o sisteme yakın işte adamları bir tane commander'a şey yapıp ya ne bileyim e, ikisi de süvari birliği olup iki farklı süvari birliğin iki hani ona e, olanak sağlayacak bir arayüz yapmış olabilirler ki inşallah yapmışlar da çok mutlu olurum ondan ama onu göstermediler. Gerçekten yaptılar mı? Hani bu çok şey olur çünkü. Birazcık da topografik olan bir mini harita, haritada onları görebilsek şahane olur.
Evet. Şey, e, evet onu ben diyorum ama olmayacağı anlamına gelmiyor tabii şu an.
E, ve inanılmaz tatmin oluruz. Ben çok net söylüyorum. Aynen aynen.
Evet.
Sadece göstermediler, ayıp ettiler.
Beklemek lazım onun için. <laughs> Ben de şuna dikkat ettim mesela, hani anlık emir vermek olayı biraz daha rahatlamış ya şimdi.
Evet.
Mesela bir yere dört kişi üzerine geliyor.
Hı hı.
Hemen hani benim yanıma gelin
Evet.
Evet.
falan diye böyle bir kılıcı sallama. O, o hareketler de güzel olmuş hani.
Hı hı.
Evet.
Buraya gel falan diye. Bir de şey mesela karşıdan dört kişi yürüdü mesela hemen şuraya diye. Böyle bir mor hatta ışık yandı o
Hı hı.
E, tık diye gösterdi
bunda
Evet, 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 evet.
orayı.
evet tık diye gösterdi oraya. Yani bu tarz pratiklikler e, bayağı savaşta avantaj sağlayacaktır. O yüzden de rakibin buna göre manevraları olacaktır diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
En çok benim hani şüphe duyduğum konu Bannerlord çıktığından bu yana hep söylediğim konulardan bir tanesi dövüş animasyonlarıydı. Ben biraz da estetik olmasını, hani tamam estetikten kastım şey değil yani böyle şöyle şöyle falan değil ama hani çok böyle hani sert hareketler yapıyor.
Evet.
Gene o sert hareketlerin olduğu belli artık oldu. Zamanında eleştirilmişti aslında bu, sadece bizim tarafımızdan değil de başka söyleyenler de olmuştu.
E tabii.
Geliştirileceği söylenmişti hatta hatırlıyorsanız burada da konuşmuştuk geliştirileceğini ama gene hani tam net anlaşılamasa bile hani benziyor yani belli ki o biraz daha sert animasyonlara sahip olacak.
Evet.
Ee, hani benim biraz böyle keşke orada biraz daha iyileştirmeye gidebilseler dediğim olaylardan bir tanesi. Ama bu kadar serbest dövüşe sahip bir oyunda yani neyi nerede yapacağını e, bilebildiğin, böyle her yöne saldırabildiğin bir oyunda çok da böyle e, animasyonların kuvvetli
Evet.
Evet, yapamazsa.
olması biraz zor olabiliyor. Çünkü hani bir yandan eleştiriyoruz ama bir yandan da anlayabiliyorsun çünkü mantığı
Zor oluyor.
Hı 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 hı.
oturtamayabiliyorsun bazı zamanlarda.
Ya bir de şeyi var. Düş, yani fikirde e, şahane uygul, yani uy- şahane uygulayamadıkları ama şahane düşündükleri şeyler var. Mesela en basitinden hani hızınıza göre işte kılıcınıza
Evet.
Evet.
bonus almanız vesaire. Bak bir de şey de vardır.
Evet, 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 evet.
Eğer yani yayaysanız ve elinizde uzun bir silah varsa yakından hani dövüşememeniz, işte bu Dark Souls ile şey Lord of The Fallen'ı karşılaştırırken sen de hep eleştirirsin ya.
Evet.
O mevzuya benzer şey düşünüp onu iyi de aslında hani kısmen de olsa animasyon olarak olmasa da e, mekanik olarak iyi ekliyor, iyi, iyi ekleyebilmiş olmaları gerçekten takdire şayan.
Fikir olarak evet. E tabi canım.
Ama işte diyoruz ya hani biraz.
Bir görsel olarak da yansımasını görmek istiyor insanlar artık iki
Evet.
Evet, evet.
bin on yediye gelmişten sene. Mesela o şey Bannerlord'lar falan mızrağı mesela olduğun yerden mızrak sap, saplaman hani
Evet.
Evet.
e, bir esprisi yokken atın üzerindeyken saplayacaksın ki tekte insin aşağı.
Yok. Aynen öyle.
Yani bunlar hani zaten oyunu güzel yapan, çeşitlendiren şeyler.
Aynen.
Biz bir de bunların şey olarak mesela mızrağın, tamam abartıyor olabilirim ama ben çok da abartmıyorum bence. Mızrağın ucuna adam saplanacak mesela. Hani alacak fırlatacak falan yani.
Götüreceksin abi. Aynen aynen. Biraz
Eve götüreceğim, besleyeceksin, bakacaksın, oturtacaksın.
Oo.
abi
Tabii abi tabii tabii.
<laughs>
istiyorsun ki For Honor'ımsı göresin yani hani. Bir de şey, evet ya bir de şey var hani
İstiyorsun işte ama gönül istiyor.
Stüdyo büyüklüğü abi.
Telltale e ya,
Stüdyo büyüklüğü. Olay orada.
Ya
<laughs>
hayır ama en başında da söyledim ya hani e, Telltale artık yani küçük balık muamelesi yapmamak lazım adamlar hani o şey
bir de Telltale değil zaten, TaleWorlds.
Evet.
TaleWorlds aman e, çok alakası.
Telltale yani evet.
TaleWorlds artık hani
Yoksa Mount and Blade a Telltale Game mi geliyor? Aman tanrım açıkladı Orhun.
ooo
<laughs>
e, TaleWorlds'e gerçekten de şey yapmamak lazım hani küçük balık muamelesi yapmamak lazım.
Yok yok. Ama bir söyleyeyim mi?
O yüzden sevdiğimiz için birazcık şey yapıyoruz.
Onu anca Ubisoft yapmaz onu. Onu anca Rockstar yapar. Yani
Evet evet
O da doğru.
e, bana öyle geliyor.
doğru.
O kadar büyük
Doğru.
<laughs>
skalalar, o kadar bilmem ne falan. Rockstar'ın biraz daha hakim olduğu janralar onlar.
Doğru.
Neyse ben son olarak Combat'ta fark ettiğim son bir şey daha söyleyeyim. Kapatalım o zaman, ekleyeceğiniz bir şey yoksa. E, Dash gelmiş. Dash dediğim kalkanla pat diye vurabiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
E, bu da değişik bir ambiyans katacaktır. Yani sadece kalkan için bir avantaj mı yoksa diğer silahlarda da böyle bir savunma kırma hareketi eklenmiş mi merak ettim.
Ya sanki bana biraz o şey gibi geldi.
Çek, tekme vardı önceden ama evet onun yerini mi almış acaba biraz da hani ona benzer.
Ha. Evet, ya elinde kalkan varsa onunla vuruyor. İşte belki kab kabzalı ya da uzun bir şey varsa böyle şeyiyle vuruyordur belki falan hani.
Yoksa tekme atıyor falan yani. Tıpçık atıyor gibi.
Ha aynen yani öyle bir şey olabilir.
Neyse. Güzel. Biz beğendik genel olarak yani.
Evet evet.
Evet.
Olumlu olumsuz belki biraz insaflı davranıp belki davranıp bilmiyorum ama bence güzeldi. Bence herkesin de e,
Bence de güzeldi.
Kesinlikle güzeldi.
güzel bulduğunu düşünüyorum. Çıkış tarihini hep beraber bekleyelim o zaman arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hatta bir sürprizimiz var. Şu anda canlı yayındayız. Büyük ihtimalle siz bunu seyrederken.
Aynen öyle.
Evet.
Yani Twitch'teyiz, canlı yayındayız. Bekleriz.
Bye.